Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir projeden bahsedeceğim. Bu projenin başlangıcını anlatayım. Bu hayata geçtiğinde, yani ilk çıktığında bir lun elli sekiz dolar değerindeydi. Sistem duyuldukça katılımcılar çoğaldı. Özellikle Telegram grup, grupları üzerinden Hintliler oldukça sisteme girdi ve yüksek puan artı çarpandan çok iyi yararlandılar. Katılımlar çok tavan yaptı. Global olarak duyuldu. Sistem daraltılmaya, havuz kazancı düşmeye ve puan kazanmak zorlaşmaya başladı. Çekim yapıp lunları bozanlar fiyatın düşmesine neden olsalar da bugünkü fiyat halen makul. Kazanç vaat ediyor. Ee, şöyle bahsedeyim. Lun projesi nedir? Ee, birazdan detaylarını vereceğim şekilde günlük topladığınız puanlar e, gece saat üçte token'a dönüşüyor. Ortalama olarak dokuz yüz puan bir lun yapıyor. Tabii bu sisteme katılım çoğaldıkça düşüyor. E, toplam lunlarınız otuz beşe geldiğinde çekim yapabiliyorsunuz. Bir lunun şu an güncel fiyatı otuz üç T L. Dediğim gibi iki ay önce beş yüz yetmiş liraları geçmişti. Yani tekrar o seviyelere neden gelmesin? E, açıklama kısmında e, yazan linkten sitemize giriş yapıyoruz. Mail ile kayıt ol ve e, setting kısmından Twitter'ımızı bağlıyoruz. Sitede her gün yüz yirmi dakika kesintisiz aktif olup görevleri pay-, e, yapıyoruz. Twitter paylaşımı yapıyoruz mesela, o da puan getiriyor. E, Puanları topla, e, topladığımızda puanlarla gün sonunda Luna havuzuna payından düş-, düşeni alıyoruz. Her gün bu işlemleri yerine getirip çarpanlarımızı çoğaltıyoruz. Yani bugün mesela yedi yüz puan topladık. Yarın, e, gün geçtikçe çarpanımız artıyor. dokuz yüz puan, bin puan diye gidiyor. Her gün daha çok. otuz beş token'a ulaştığımızda, e, K Y C'siz şekilde çekimimizi gerçekleştiriyoruz. E, Mesela uygulamaya ilk giriş yaptığımızda yirmi beş puan veriyor. İlk kripto para ekleme yaptığımızda yirmi beş puan. Bir kriptoya alarm kurduğumuzda yirmi beş puan. Twitter'ı hesap bağladığımızda yirmi beş puan. Günlük giriş bir puan. Linke tıklama bir puan. Günde yüz kırk dokuz puan kazanabiliyoruz. Twitter paylaşımları var. Bunları Twitter'ımızda paylaşıyoruz. Bunlardan puan kazanıyoruz.
Ee, onun dışında mesela ne sorulabilir? Ee, sitede zaman geçirmek nedir mesela? Günün belli aralıklarında site içerisinde gezinmek, sayfalara tıklamak, paylaşımlar yapmak ve karşılığında yüz yirmi puan veriyor. Geçireceğin her on dakika on puan demek. Arka planda açık olması e, puan verir mi? Evet, arka planda açık olması her on dakikada bir yine puanınızı yükler. Bazen durduk yere puanımız düşebiliyor. Hani on on beş veya yirmi puan düşüyor. O sistemde ani güncellemeler oluyor ondan dolayı ama gün sonunda o puan yine size geliyor. Kaybınız olmuyor. Twitter linki paylaştığında ve her bir kişi ayrı ayrı tıkladığında bir puan kazanılıyor. Günlük max toplam elli puan kazanılıyor. Diğer sosyal platformlar da içinde geçerli. Ee, sosyal medyadan elli kazanabiliyoruz. Ee, onun dışında e, nasıl puan kasılıyor? Günlük giriş online puanı beştir. Sitede dediğim gibi yüz yirmi dakika sürekli vakit geçirildiğinde yüz yirmi puan verir. E, link paylaşımı mak-, maksimum yirmi, paylaşılan linklere tıklandığında maksimum elli e, puan verir. Yani aslında biraz sitede vakit geçirdiğinizde olayı anlayacaksınız puanlar geldikçe. Denemesi değer bir proje. E, ayrıyetten evet şeyler, e, çekimli şeyleri var e, bazı forumlarda. Çekenler oldukça çok. E, kanıtları var. E, denemenizi tavsiye ederim. Tabii bu bir iki günlük bir şey değil. E, bir ay içerisinde bence çekim limitine ulaşırsınız. O da güzel, e, bir meblağlara denk geliyor. Teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.